Bu da bilgelik. Tamam mı? İşte bu da aslında ruh için. O yüzden bilgiden deneyime geçmedikten sonra arkadaşlar, bu bilgiden deneyime geçmeyen bilgi ne oluyor? Ne olur? Şenay ne olur? Sadece biliyorum biliyorum hiç deneyim yok. Ego. Sadece ego olur bak. Doğru mu? Sadece ego. Çok biliyorum ama ı-ı, icraat yok diyelim. Çocuklara siz bunu yaşarsınız. Biliyorum anne falan. Biliyorum, ben de biliyorum. Yapmıyor. Yapsana. Biliyorum, yapacağım. Deneyim. Deneyim. Bilgelik. Şimdi o yüzden bilgi evet bir miktar ama daha çok içsel deneyimler bunlar. İçsel deneyimle ilgili bir örnek vereyim. Arzu çay tuzlu.
Şekerli.
Tuzlu.
Değil.
Arzu, ben buranın hocasıyım.
<laughs> Evet, aynen.
Bak bilimsel olarak sana onun, bilimsel olarak sana, <laughs> evet aynen, Arzu teslim ol. Bilimsel olarak sana onun tuzlu olduğunu açıklayacağım desem, Arzu da ha ha dese, Arzu gerçekten tuzlu olduğunu e, deneyimledi mi? Hayır.
Hayır.
Şimdi ben istediğim kadar konuşayım.
Tamam.
Dedim ki bu tuzlu. Diyor ki Arzu bak ya dur yeni geldin ama yok değil ya. Niye? Deneyim. Arkadaşlar. Arzu'nun deneyimi öyle. E, Kıymet'in deneyimi öyle. Onun deneyimi öyle. Onun deneyimi öyle. Arkadaşlar her şey deneyiminizle alakalı. Arzu bana evet ha, hocam tuzlu dese bile bunu içerken tuzlu değil ki. Deneyimi öyle değil. Burayı anladınız mı arkadaşlar? Şimdi bunu bir kulaktan kulağa oynasak. Elif şuradan bir başlasa kulaktan kulağa oynasak geldi diyelim ki Aynur'a döndü. Desek ki bugün içe bakış, yarın yana bakış, ertesi günü yukarıya bakış atölyesi desek. Ve buradan kulaktan kulağa oyna gelsek. Geldi, o ona söyledi, o ona söyledi. En son Aynur diyor ki bu dünyaya bakış battı gitti. İşte neydi? İşte şey, batsın bu dünya. Şimdi Aynur böyle bir şey çıktı diyelim Aynur'dan. Şimdi Elif der ki hayır. Hayır, hayır. Şimdi peki o sözler Elif söyledi, Elif söyledi, Arzu anladığı kadar deneyimledi, duydu ve Gülşen'e aktardı, anladığı kadar ona aktardı. Burada ne oldu? Değişe değişe. Soru şu. Kim doğruyu, kim yaptı söyledi doğru? Kim doğru duydu, kim doğru söyledi? Kim? Kim ya, kim yalan söyledi hatta yani?
Hiç kimse yalan.
Harika. Herkes deneyimini yaşadı. Deneyimin doğrusu yanlışı yok arkadaşlar. Sadece deneyimin kendisi var. Tamam. İşte deneyimlemek, bir şeyin deneyimi neyse o. Ama yoksa ben diyorum ki öyle demedim böyle dedim. Bak demin ki Arzu'nun kendi deneyimine sonra döndü bana. Daha yeni yani. Başımıza iş gelmesin. Dur şimdi bu herif böyle bir buraya beni çağırdı ama dedik tamam yani. <laughs> Bak Arzu güven <laughs> güven sorunu yaşadı biraz yani anladınız mı arkadaşlar?
Acaba dedim <laughs> ne oluyor?
E ne oluyoruz falan hani buna, burada böyle ha, burada hoca ne derse kafam sallanan bir yer.
Ne oluyor?
Evet hep beraber falan var ya böyle. Şimdi deneyim kadar. Şimdi bu deneyim neyle ilgili? Sen neyi deneyimlemişsen o. Diğeri o ne dedi bu ne dedi inançlar alanı oluyor arkadaşlar. İnançların alanı, itaatlerin alanı, ezberlerin alanı. O ne dedi bu ne dedi. Taklitlerin alanı. Ama deneyim sensin. Yani orijinal sen, deneyim arkadaşlar. Yani neyi deneyimlemişsen odur. Buraya oturdum arkadaşlar. Deneyimin önemi buradan alakalı geliyor. İşte bu atölye ya da bizim aslında işte Dingin Akademi'deki bütün atölyeler deneyimsel gidiyor. İşte size son hafta böyle deneyimler mesela işte diyelim İTAF'ta böyle deneyimlemek, etrafında deneyimlemek. Buradan öğreneceksiniz, çalışacağız. Sonra hafta içi yani evde deneyebilirsiniz öyle diyorlar evde deneyim yok evde deney, deneyin yani. Siz bütün bunları hafta içerisinde e, iç dünyanızda ve dış dünyanızda bunların gözlemcisi olacaksınız. Şimdi siz gözlemci olmaya başlıyorsunuz yani bu, bu bununla beraber.